Merhaba arkadaşlar, Arka Sokaklar heyecanlı bölümleriyle tüm hızıyla devam ediyor. Arka Sokaklar dizisini sevenler ve dizi hiç bitmesin diyenler beğen tuşuna basalım, sayımızı görelim. Yeni bölümde neler yaşanacak? Hüsnü ve Zeliha ikisi de kurtulmuştur. Herkes rahat bir nefes alır. Fatih isimli adam önce minibüste yaşlı kadını gasp eder, sonra girdiği mağazadan bir şeyler çalar. Ekip olay yerine gelir, zanlıyı araştırırlar. Adam cinayetten hüküm giyip açık cezaevinden kaçmıştır. Ceylan isimli genç kızı evine giderken kapı önünde öldürür. Ailesi perişan haldedir. Ekip seri katil Fatih'in peşine düşer. Ekip Nevres'i elinden kaçırmıştır. Savcı Fahri Rıza Baba'yı sıkıştırmaya başlamıştır bile. Eğer Nevres'i bir an önce bulmazlarsa başları büyük derde girecektir. Ekip Nevres ve Baki'nin peşindedir. Mesut Nevres'i kıstırdığını düşünür. Çatışma başlar ancak Tarık bir oyun oynar. Engin, Selin, Cemal, Ezgi ve Arda desteğe gelir. Arabanın kapısını açtıklarında içeride Ayşe ve İkbal'in cesediyle karşılaşırlar. Mesut müthiş bir vicdan azabı içindedir. Kendini bir türlü bağışlayamaz. Nevres ailesinin katilinin Mesut olduğunu düşünüp intikam yemini eder. Rıza Baba Mesut'u korumak için onu güvenli eve alır. Selin anne kızın öldürülmesiyle ilgili balistik raporu araştırır. Bunu yapanın Mesut olduğuna ihtimal veremez. Baki Nadia'yı kaçırır. Nadia bu esnada çaktırmadan Engin'i arar. Engin Nadia'yı kurtarmaya gelir. Nadia ciddi şekilde yaralanmıştır. Hastaneye kaldırılır ve yoğun bakıma alınır. Evet arkadaşlar, heyecan dolu bir bölüm yine bizleri bekliyor. Sizler de görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.